Fransa'yı sadece şarap ve romantizmden ibaret sanıyorsanız, işin dram kısmını kaçırıyorsunuz demektir. Fransız tarihi tam bir macera. İşte sizi şaşırtacak gerçekler. Beşinci gerçek, Eyfel Kulesi aslında geçici olarak yapılmıştı. bin sekiz yüz seksen dokuz Dünya Fuarı'ndan sonra neredeyse yıkılacaktı ama bir radyo kulesi olarak değeri sayesinde ayakta kaldı. Dördüncü gerçek, Marie Antoinette aslında bırakın pasta yesinler demedi. Bu meşhur söz mü? Tamamen uydurma. Üçüncü gerçek, Fransız İhtilali o kadar yoğundu ki tüm takvim değiştirildi. on yıldan fazla bir süre boyunca, on günlük haftaları Thermidor Brumaire. İkinci gerçek, bin dokuz yüz on dörtte Parisli taksiciler günü kurtardı. Birinci Dünya Savaşı sırasında askerleri Marne taksisiyle doğrudan ön cepheye taşıdılar. Tam bir çılgın yolculuktu. Ve son olarak, birinci gerçek, bin yedi yüz doksan dokuzda Napolyon kısa boylu değildi. Aslında kendi zamanına göre ortalama boydaydı ama İngiliz propagandası onun mirasını küçülttü. Peki sizi en çok hangi gerçek şaşırttı? Favorinizi yorumlara yazın ve daha fazla tarih şoku için takip etmeyi unutmayın.